Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Pınar Hanım?
Çok çok teşekkürler. Çok soru hazırladık, çok şey merak ediyoruz. O yüzden hemen başlamak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Bize bir kısırlığı önce anlatın. Nedir sebebi, neden olur? Ondan sonra sorularımıza geçeriz yavaş yavaş.
Peki. Şimdi kısırlık tabii kelime itibariyle çok ağır bir kelime.
Hı hı.
Belki de bunu hamile kalabilme yeteneğinde azalma diye tarif edersek belki daha yumuşak kulağa gelebilir.
Hı hı.
Kısırlık tabii toplumumuzda bilindiği gibi bir yıllık bir düzenli birlikteliğe rağmen çocuk sahibi olamamaya biz tıpta kısırlık olarak veya infertilite olarak değerlendiriyoruz ve bu çiftleri bir değerlendirme grubuna alıyoruz.
Hı hı. Peki kaç aşamadan geçiyor bu süreç? Bir yıl sonra biz geldik kapınıza, sorunumuz var, bebek sahibi olmak istiyoruz, olamıyoruz dediğimizde, karşı karşıya oturduğumuzda bana neler anlatıyorsunuz?
Tabii böyle bir durumda karşılaştığımız zaman önce hem erkeğin hem de kadının iyi bir ön çalışması, ön değerlendirmesi yapılıyor. Eğer bulunabiliyorsa bir sebep, o sebebe yönelik çalışmalara devam ediyoruz. Ama bazen bazı gruplar var ki hiçbir sebep bulamamamıza rağmen aileler çocuk sahibi olamıyorlar.
Hı hı.
İşte onları da açıklanamayan infertilite veya açıklanamayan kısırlık grubunda tekrar son çare olan tüp bebek tedavisiyle sorunlarını çözmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Tamam. Peki yine sorayım, kaç aşamadan oluşuyor bu tedavi?
Tedavi değil, tedavinin ön hazırlığı işte kadının önce incelenmesi, bir yumurtlama düzeyinin belirlenmesi, hormon dengelerinin oluşturulması ve varlığı, hemen arkasından bir tüplerinde açıklık, kapalılık bir sorun var mı, onun değerlendirilmesi, bir anatomik yapısında bozukluk var mı, bunlar değerlendirdikten sonra bir de erkeğe yapılacak bir sperm testiyle erkek male faktör veya erkek faktörümüz var mı?
Ön hazırlığı. Evet.
Önce bunları inceliyoruz.
Hı hı. Peki hanımlarımız izliyorlar şu anda, bu aşamaları anlattınız ama ne tür testler uyguluyorsunuz bunları öğrenmek için bize diye soruyorlar.
Tabii önce bir hormon testleri her işin başı. Kadında FSH, LH, E2, süt hormonu olan prolaktin, çok yeni gündemde olan ve bir kadının yumurtalık rezervini gösteren AMH dediğimiz, inhibin B dediğimiz farklı hormon değerleriyle kadının yumurtalık rezervini ve başarı şanslarını önceden belirlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında tabii ki rahim filmi dediğimiz halk arasındaki histerosalpingografi veya histerosonografi dediğimiz farklı yöntemlerle kadında rahim ve tüplerle ilgili bir anormallik var mı veya bir engel durum var mı bunu açıklamaya çalışıyoruz.
Bunlar için, bunu öğrenmek için bir cihaz, bir şey kullanıyor musunuz yoksa sadece?
Tabii en çok ultrason bize çok yardımcı.
Heh.
Beraberinde rahim filmi için tabii ki bir röntgen merkezinde olmamız gerekiyor. Bir skopi altında canlı olarak izleyerek takip ediyoruz.
Hı hı.
Ve tabii hormon değerleri içerisinde iyi bir laboratuvara ihtiyacımız her zaman var.
Peki bütün bu aşamalar içinde riskli olan bir aşama var mı?
Hayır, hiçbir aşaması
Daha en başında hiçbir riski yok.
riskli değil ama hastalarımız gelirken çok ön yargılı, çok duydukları kelimelerden korkmuş, etkilenmiş olarak bir de zaten biraz da üzüntülü geliyorlar. Çünkü beklenmedik bir durum tabii bu aileler için.
Hı hı. Hı hı.
Bunun en çok üzücü tarafı bazen başarının geciktiği veya çok uzadığı zamanlarda ailelerde stres çok artıyor. İşte o zaman çok iyi bir ön hazırlık, aileyle iyi bir psikososyal dayanışma içerisinde olmak hem çiftleri kazanmak adına hem de başarının da sonuçlarına pozitif yansıması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı hı. Yani olumlu ve ön yargı olacaksa bile olumlu ön yargıyla, yani iyi gidecek olmasa bile sağlıklıyız en azından diye düşünerek herhalde böyle bir el ele tutuşup gelmek gerekiyor.
Çok doğru. Kesinlikle.
Peki yaş faktörü burada nasıl rol oynuyor?
Tabii ki yaş maalesef ki şu an tıbbın çözemediği en önemli sorunlardan birisi. Kadın yaşıyla yumurta kalitesi arasında çok doğru korele giden bir problem var. Bu cut-off değeri dediğimiz 30 yaş, 35 yaş, 37, 38 yaş, 40 yaş ve 42 yaş her birinde <coughs> maalesef ki tabii bu kişisel olarak değil ama bir toplumsal genel veri olarak her bir yeni yaşa geçişte bir miktar yumurta kalitesinde düşüş ve tabii sonuçta da başarının düşmesi durumu var.
Hmm. Peki bu grafik vardı az önce. Burada bilgiler var. Ne anlatıyoruz görüntülerde?
Burada ben Türkiye grafikleri değil de bir Amerikan grafiklerinden değerlendirmeleri göstermek istiyorum.
Hı hı.
35 yaş altında %42'lere, %45'lere kadar var olan bir tüp bebek başarısını gösterirken yaşla beraber 35 yaşında bu %30'lara, 40 yaşlarında %22'lere, 42 yaş sonrası %10'un altına kadar düşen sorunlar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama önemli olan sorunun kaynağını bulabilmek. En önemli problem bu. Çünkü kaynağını bulursanız sonuca ulaşmak daha bir kolay oluyor. Ama bazen hiçbir sebep ortaya koyamadığımız mevcut tıbbın şu anki verileriyle, belki gelecekte çok daha farklı noktalarda olacağız ama bugünkü tıbbi bilgilerimiz, tıbbi testlerimizle bir isim koyamadığımız infertiliteler, onlar daha bir zor grup olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki transfer edilen embriyo sayısı gebelik şansını belirleyen bir faktör müdür?
Evet, bu konuda çok çok çalışmalar vardı. Artık bu konu sonlandı, nihayetlendi. Eskiden ilk tüp bebeğin yeni geliştiği dönemlerde ne kadar çok yumurta yapılırsa o kadar çok başarı olacağı düşüncesi hakimdi.
Hı hı.
Tabii bunun içerisinde her ay bir hanımefendi hazırlarken vereceğimiz ilaçlarla 20, 30, 40 tane yumurta yapılabiliyordu. Tabii bu yumurta sayısının çoğalmasının zaman içerisinde aslında oluşan yumurtaların kalitesinde düşüklüğünü ortaya koydu.
O zaman şimdi bir kritik değer olarak genelde 10 ila 15 yumurta ideal yumurta sayısı olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Daha yeni çalışmalarda 7'nin altında hafif uyarılmadan bahsedilen mild protokoller uygulanmaya başlandı. Ama bunların hepsi mild, daha hafif.
Mild protokol ne demek?
Normalde bazı kullandığımız dozların daha altında dozlar, yumurtalık geliştirici dozlar kullanarak daha az yumurta yapmak ama beraberinde daha kaliteli yumurta alma fikrinden çıkmış bir durum.
Hı hı.
Ama bir daha söylüyorum, her hastanın, her kişinin durumuna göre bir belirleme yapmak lazım. Bu bir genel bilgi. Bu genel bilgiyi muhakkak hastaya bireyselleştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki ne tür kıstaslarla karşılaşıyorsunuz? Biraz açar mısınız? Ne tür değişik hastalarla ve durumlarla ve dolayısıyla da protokolle karşılaşıyorsunuz?
Çok güzel. Zaten aslında tedavinin başarısını ve tedavinin her noktasını etkileyen temel şey hangi hastayla karşı karşıyayız, hangi hastalık alt grubuyla karşı karşıyayız ve hangi protokoller bunlarda daha başarılı sonuç olur.
Hı hı.
Bunun için işte yaptığımız testler, anne yaşı, erkeğin faktör içerisindeki rolü hepsini yan yana koyarak değerlendiriyoruz. Ama
Çünkü çok fazla değişken var aslında, öyle değil mi?
çok değişken var.
Yani anne sağlıklı olabilir ama dediğiniz gibi yaş faktörü var. Babada işte sperm sayısı, kalitesi var.
Kalitesi düşük olabilir, sayısı az olabilir, morfolojisi bozuk olabilir.
Hı.
Bir sürü faktör var.
Bütün bu faktörlere göre protokoller de geliştirildi mi halihazırda dünyada?
Her birisi için tabii ki farklı farklı uygulamalarımız var. Tabii temel bir ana şema var ama ana şemanın yanına muhakkak uygulanabilecek farklı uygulamalar muhakkak var.
Hı hı, harika.
En çok zorlandığımız hani ileri yaş çağımızda biliyorsunuz artık hanımlarımız daha geç evliliğe veya kariyerlerinin daha kariyerleri sebebiyle daha ilerleyen süreçte hamile kalma istekleri var. Tabii bu da biraz önce bahsettiğiniz gibi sizin de bize yönelttiğiniz soruyla beraber hani yaş faktörüyle beraber annedeki kaliteli yumurtanın azalmasının sıkıntılarını yaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden de ileri yaş anneler maalesef ki en çok zorlandığımız grup içerisinde.
Hı hı.
Ama hepsi içinde yine başarıyı artıracak bir sürü yeni teknolojiler geliştiriliyor.
Ki bunun yanı sıra işte sigara faktörü var, içki faktörü var, öyle değil mi bunların hepsine?
Çok güzel, çok güzel. Şimdi bu noktada Sağlık Bakanlığımızın çok güzel bir uygulaması var biliyorsunuz. Sigarayı bırakma protokolleri var. Beraberinde obeziteye karşı bir savaş içerisinde Sağlık Bakanlığımız ve bunlar aslında dolaylı olarak bizim infertilite hastalarımızda da çok başarımızı artıran bir faktör. Özellikle polikistik over dediğimiz yumurtlama düzeni olan ki çok ciddi bir gruptur bu. Bu grupta kilo vermenin yumurtlamayı kendi başına doğal bir hale getirebilme kapasitesinden dolayı çok kıymetli bir tedavi protokolü ve Sağlık Bakanlığımız bu konuda çok güzel bir çalışma içerisinde, zaten sizler de biliyorsunuzdur.
Hı hı. Harika, harika. Peki sizin de şimdi telaffuz ettiğiniz gibi bu doğal bir aslında yumurtlama süreci değil. Oradan da insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Acaba düşük oranı daha mı yüksek diye. Öyle bir şey, kanı var mı?
Şöyle aslında birebir eşleştirdiğinizde düşük oranı daha yüksek değil. Ama zaten bu hastalarımızın zeminde var olan sıkıntıları Belki de yumurta kalitelerinin düşüklüğü bu veri grubunda, yani bu infertil grupta sonuçlar biraz daha yüksek gösteriyor. Ama daha alt grupta çalışılırsa, ince çalışma yapılırsa bunların aslında çok da değişmediğini görüyoruz.
Anlaşıldı. Peki bu gebeliklerin başında izlenen bir vajinal kanama olayı olabiliyor.
Evet.
Bu normal midir? Bu duruma bağlı mıdır? Tüp bebek çalışmasına mı bağlıdır?
Tüp bebek çalışmalarında da aslında normal gebeliklerde de zaman zaman halk arasında üstüne görme dediğimiz birinci aya tekabül eden dönemde çok hafif bir kanama, lekelenme olabilir. Tabii her kanamayı biz risk olarak kabul ederiz bir kadın doğumcu olarak ama bunların özellikle ilk ayda karşılaştığımız ufak bir kanamayı bazen üstüne görme veya desidual reaksiyon olarak kabul ettiğimiz tıpta sorunsuz bir kanama olarak kabul ederiz ve yine de tabii ki takibi alırız.
Peki bunun ciddiye alınması için bu kanamanın ne olmuş olması gerekiyor?
Tabii ki kanama miktarının yoğunluğu, kanama süresinin uzunluğu biraz daha riskin artışını gösterir ama zaten tüp bebek veya IVF gebelerimiz biraz daha hassas insanlardan oluştuğu için böyle en ufak bir sorunda zaten muhtemelen hekimleriyle görüşecekler ve onlardan doğru bilgiler alacaklardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli ama.
Çok doğru bir şey söylediniz aslında, hassas insanlar bu insanlar. Çünkü bir ciddi beklentileri var, ciddi bir böyle bir çalışma içindeler belki de. Ve bu anlamda ben merak ediyorum, stres kontrolü çok önemli. Belki başlı başına bir faktör, öyle değil mi? Böyle bir destek, böyle bir psikiyatrik destek, belki psikolojik bir destek oluyor mu çalışmalar sırasında?
Şimdi tabii bu özellikle bilginin kaynağını daha çok aldığımız Amerika'da çok fazla yaygın. Bizde de tabii çok bazı merkezlerde var. Bazı merkezler bunu daha ciddiye almıyor ama yoga ile aileleri hazırlayanlar veya psikoterapiyle aileleri buna hazırlayanlar, özellikle eş tedavisi çok önemli burada.
Hı hı.
Çünkü kadını tek başına bırakmamak lazım. Bu bir kadının sorunu değil, bu o ailenin bir sorunu.
Evet.
Ne kadar kadının sorunuysa o kadar erkeğin sorunu olmalı ve beraber tedavi protokollerine gelmeliler ve beraber her anı birlikte paylaşmalılar ve her anda da birbirlerine destek olmalılar.
Hı hı. Hı hı.
Burada da danışmanlarımız, hemşirelerimiz veya farklı bu konuda kendine eğitmiş insanlardan destek alınabilir. Ama Türkiye'de biraz daha bu konu biraz da geriden gidiyor.
Hı hı. Bence dikkate alınmalı. Hakikaten çok önemli, biliyor musunuz?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Her şey yolunda bile gitse tüp bebek tedavisi değil, normal yoldan kadın sağlıklı, erkek sağlıklı. Bu faktör bile tek başına gebeliği engelleyebiliyor diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz.
Az önce bir obezite, şişmanlıktan söz ettiniz. Peki özel bir diyet uygulanmalı mı bu tedavi sürecinde?
Tabii ki bu konuda diyetisyenlerimiz var, beslenme uzmanlarımız var. En doğru bilgiyi oradan alabiliriz. Ama özel bir diyet değil ama yavaş ve uzun sürede verilen ve özellikle yaşam şeklini değiştirmeye yönelik bir diyet protokolü uygulamak lazım.
Evet.
Yoksa şok diyetlerle 20 kilo vermenin, 30 kilo vermenin kısa sürede ben çok sağlıklı olduğunu da düşünmüyorum.
Hı
Uzun süreli, işte ayda 3 kilo 4 kilo verilebilen ve yaşam şeklinizi değiştirerek gıdalarınızdaki oranları, yediğiniz porsiyonların miktarlarını değiştirerek doğru bir yönde ilerlemek lazım. Yoksa muhtemelen sizler de şahit oluyorsunuzdur çevrenizde. Kısa sürede verilip geri kısa sürede alınan ve bence vücudun dengesini daha da çok bozan çok çok diyet şekilleri var.
Hı hı. Deforme eden vücudu. Kesinlikle. Peki normal hamilelik sürecinde mesela vitaminler kullanıyoruz. Multivitaminler destek olsun.
Evet.
Demir alıyoruz gerektiği yer noktada. Burada ekstra fazladan alınması gereken bir ilaç, bir takviye, doğal bir ilaç, bir şey var mı?
Bu konuda bir sürü çalışma yapılmış. Acaba yumurta kalitesini artırabilir miyiz?
Hı hı.
Ya da erkek faktörüne bağlı sperm kalite bozukluklarını değiştirebilir miyiz? Hızını artırabilir miyiz diye. Bir sürü preparat isimleri var. Bir sürü kulaktan duyma bilgiler var ama şu an için net olarak şunu kullanırsak kesin çözüm bulacak bir cümlemiz yok.
Tamam. Araştırmalar devam ediyor.
Devam ediyor.
Güzel yerlere parmak basıyorum gibi geliyor.
Çok tam yerlerini buluyorsunuz zaten. Bu konuda bayağı çalışmışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
Ekibimiz harika. Çok kurcalıyoruz efendim. Merak ediyoruz çünkü. <laughs> Peki bu embriyo transferi yapıldı. Ben eminim şu anda seyreden kadınlarımız, hanımlarımız akıllarına kim bilir neler getiriyorlar. Ne olursa olsun hakikaten psikolojisi kaldırılması zor bir dönem.
Kesinlikle.
Desteğe ihtiyaç olunan bir dönem. Dolayısıyla da insanın aklına çok <clears throat> belki de sizlere saçma gelen şeyler getiren bir dönem. Bizler için önemli olduğunu düşünüyorum bu fikirlerin, aklımıza gelen şeylerin. Embriyo transferinden sonra cinsel yaşam normal devam edebilir mi? Yoksa böyle aman dikkatli mi olalım, hiç hareket etmeyelim mi?
Evet.
Takılırız böyle şeylere biz.
Evet, çok çok karşılaştığımız sorulardan birisi.
<laughs>
Tabii ki aslında transferden 2-3 gün sonra normal hayatınıza dönmenizde hiçbir engel yok. Ama yine olayın hassasiyeti, ailelerin ve ailenin dışında çevrelerin o aileye vermiş olduğu hassasiyet artışı bile insanlar hep bir korku, panik ve olumsuzluk beklentisi içerisinde oluyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Bu dönemde yapılacak en akıllıca şeyin her şeyden soyutlanmak, iyice böyle inzivaya çekilmek ve beklemek olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Ama tıbbi verilerimiz asla bunu böyle göstermiyor. 3 günlük bir hafif sedanter hayattan sonra normal aktif hayata dönmek, buna cinsel hayat dahil, hiçbir sakıncasının olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ağır kaldırma da mı buna dahil yoksa o başka mı?
Ağır, ya çok ağır değil ama normal hayatın, ev işlerinizin hepsini yapmakta hiçbir sakınca yok.
Hı hı, harika. Bir de tabii bu dondurulmuş embriyo meselesi var.
Evet.
Böyle tecrübelerimiz var, tanıdıklarımız var.
Evet.
Yani bekleyip seneler sonra birkaç denemeden sonra dondurulmuş olanı deneyenler var. Burada başarı oranı nedir? Doğru mudur bu uygulama?
Bunun en güzel örneğini yakın zamanda Konya'dan bir haber olarak almıştık biliyorsunuz.
Hı hı.
3 sene önceki bir dondurulmuş embriyodan 3 sene sonra tekrar bir gebelik oluştu. Tabii 3 sene önceki doğan bebeğin de kardeşi olmuş oluyor. Aslında ikiz kardeşi gibi olmuş oluyor.
Aslında değil mi? Ne enteresan bir durum.
Bu tüp bebekle, IVF'le Bizim alışık olduğumuz bir sürü şeyin dışında olaylarla karşılaşmaya başladık. Bu da bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Dondurulmuş embriyo tabii ki IVF'de, tüp bebekte çok yoğun kullandığımız ve kullanılması gereken önemli bir parametre. Çünkü her siklüste, her hastayı hazırlama aşamasında biz bir sürü ilaç veriyoruz. Bir sürü kadında değişikliklere sebep oluyoruz ve bazen aşırı yumurtlamaya bağlı ovarian hiperstimülasyon sendromu dediğimiz anne hayatını bile riske sokabilen bir duruma sokabiliyoruz.
Hı hı.
Sonuçta normal bir kadın her ay bir tane yumurta yapıyor ama bizim orada amacımız daha çok yumurta yapıp buradan daha fazla pozitif sonuca ulaşmaya çalışmak.
Hı hı.
Ama eğer donmuş embriyonuzu kullanırsanız bu ön hazırlıkların hiçbirine gerek olmuyor.
Hı hı.
Başka bir ayda tekrar bu şansınızı kullanabiliyorsunuz.
Ama şimdi biz tabii kadınız ya, mutfağı da iyi biliriz ya. Şimdi dondurma deyince insanın aklına bir sürü şey geliyor.
Hı hı.
Yani biz ne yapıyoruz? Sebzeleri donduruyoruz.
Çok güzel.
Efendim işte onun kalitesi ilk halindeki gibi kalacak mı? İşte değeri öyle değil mi? Hani mevcut olduğu işte vitaminiydi, proteiniydi, şuydu buydu, onlara o haliyle kalacak mı?
Siz dersinizde çok iyi çalışmışsınız.
Ama vallahi insanın aklına geliyor normal.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Eminim şu anda seyreden kadınlarımızın aklına neler geliyor da ben işte ancak bu kadarını <laughs> tercüman olabiliyorum.
Bence iyi tercüman oluyorsunuz.
Kalitesi bozulmuyor mu?
Kalitesinde çok anlamlı olmayan bir düşüş var ama verilerde %10'luk, 15'lik kalite kayıplarıyla karşılaşıyoruz ama bu çok sonuca çok değiştiren bir değer değil.
Hı hı. Peki denedik, denedik, denedik. Kaç kere denedik olmadı ve artık vazgeçiyoruz?
Bu konuyla ilgili yapılmış çalışmalarda 6 veya 7 siklüsün üzerinde artık başarının fazla değişmediğini görüyoruz.
Hı hı.
Ama bazı hastalarımızda biz 10.'da da bu sonuçla karşılaştığımız oluyor. Bu
Bunu neye bağlıyorsunuz?
emin olun her uygulama bir şans.
Hı hı.
Bu şansı belirleyen en çok anne yaşı ama bunun dışında tabii ki annenin fizyolojisi, annedeki olan varsa hastalıklar veya spermdeki olan problemler, genetik hastalıklar. Tabii her seferinde de bir şansımız var aslında.
Evet.
Bu sefer olmadı demek gelecek sefer şansımızın azaldığını göstermiyor. Ama biraz daha kısıtlandığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Birinci seferde olmadıysa ikinci seferde yine başarımız 35 yaş altı bir anne için söylüyorum. Yine %40'lar civarında.
Hı hı.
Ama 5 defa 6 defa denediğimiz zaman artık bu %40'lardan biraz daha ödün verdiğimizi düşünüyoruz.
Ben kaçırmış olabilirim başında. Her denemede ne kadar bekliyoruz?
Normalde bir iki siklüs ya da üç siklüs, 2 veya da 3 ay beklemenin doğru olacağını düşünüyoruz ama çok farklı uygulamalar var. Ertesi ay devam eden bir sürü uygulama var. Hemen bu ay olmadı. Ertesi ayda yapabilen
Hı.
Ama ortalama 2-3 ay dediğinize göre 6-7 denemeden söz ediyoruz.
Bazı hekim arkadaşlarımız var. 2-3 ay
Bu da yaklaşık 1,5-2 yıla tekabül ediyor ki yaşta ilerliyor.
aynı
Ama diyoruz ki 6. 7. de artık biz hani diyor bu iş olmayabilir kararını verebiliyoruz ama 10. da olabiliyor. Ben yine ısrar ediyorum doktorcum, diyorum ki vallahi bu gerginlik, bu stres, bu kafaya takma meselesi çok önemli bir mesele.
oluyor.
Psikologlar bu işe el atmalılar. Bıraktık artık olmayacak dediğiniz anda rahatladığımız için bile gerçekleşebiliyor bu iş.
Evet.
Mucizevi bir şey çünkü.
Biz bunların örnekleriyle karşılaştık. Benim çok daha meslek hayatımın erken dönemlerinde işte 41 yaşında artık sizin çocuğunuz olmaz dediğimiz bir aileyi gönderdik. Bir sene sonra gerçekten spontan gebelikle geldi.
Ya.
Hiçbir zaman umudumuzu yitirmemeliyiz.
Evet.
Hiçbir zaman beklentilerimiz bitmemeli.
Hı hı.
Ama tabii ki doğru hekimle ve doğru kurumla yolumuza devam etmek lazım.
Kesinlikle. Orada bazen bir bozulmuyor musunuz? Yahu biz pişirdik, biz fırına verdik. Bak görüyor musun kendi kendine? Ama tabii siz de altyapıyı hazırlamış oluyorsunuz değil mi?
Emin olun biz aile mutlu olduğu zaman onlar kadar seviniyoruz. Çünkü iyi veya kötü bunda da bizim de bir payımızın olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok da mutlu oluyoruz.
Bir telefonumuz var.
Buyurun.
Alalım lütfen. Alo.
Alo.
Merhabalar Nimet Hanım. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, sağ olun. Sorumuz var mıdır Nimet Hanımcığım doktorumuza?
Var, ben 48 yaşındayım. 8 sene oldu evleneli. Evlendiğim günden beri doktora gittim. Olur olur dediler.
Evet.
Şimdi de yaşın ilerlemiş dediler.
Evet, evet.
Yumurtamın biri de alındı.
Hı hı.
İşte dinliyorum sizi, acaba bir ümit olur mu diye.
Doktorumuza şöyle kamerayı çevirelim arkadaşlar. Uğur Bey'le bir sohbet edilsin bakalım.
48
Yaş 48 miydi? Siz sorun kendisine
yaş
Evet.
Nimet Hanım.
48 demiştiniz değil mi Nimet Hanım?
Efendim?
Yaş 48 demiştiniz.
Evet, 47-48 diyeyim artık.
Evet.
47 sene de olur yani.
Nimet Hanım, biraz önce de Pınar Hanım'la da konuştuğumuz gibi tabii ne zaman nasıl neyle karşılaşacağımızı tabii bilmiyoruz ama 48 yaş, 47 yaş şu an kabul ettiğimiz IVF ve tüp bebek protokolleri içerisinde biraz ileri yaş olarak görüyoruz ve başarı şansınızın çok düşük olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir durumda da tabii ki hiçbir hekim arkadaşımız size büyük umutlar veremiyordur. Ben de dahil bunun içerisinde.
Evet.
Eminim ki arkadaşlarımız da en az bizim kadar bu konuyu biliyorlardır. Biraz zor olacağını düşünüyorum. Ama muhakkak yine bir hekim arkadaşımızla birebir sonuçlarınızla değerlendirmesinin doğru olacağını düşünüyorum.
Nimet Hanımcığım.
Efendim?
Tamam mıdır? Duyduk mu?
Tamam, tamam, duydum, duydum. <laughs> Yaş ilerlemiş diyorlar hep zaten.
İnşallah.
<laughs> Hep yaş ilerlemiş diyorlar zaten.
Efendim?
Gittim, kaç yere gittim de.
Allah size sağlık versin.
Amin cümlemize.
İnşallah keyifli, güzel bir ömür geçirin eşinizle, ailenizle birlikte.
Amin cümlemize.
Herhalde denemeye devam, öyle değil mi? Hiç belli olmuyor hayatta neler olacağı.
Muhakkak hekim arkadaşımızla görüşsünler.
Ya deneyeyim mi yani bir?
Onlar yardımcı olurlardır.
Uğur Bey doktorumuz der ki hekim arkadaşımızla görüşsün, mutlaka ona doğru bilgileri verecektir der.
Tamam, o zaman bilgilerinizi bekliyorum ben de.
Tamam Nimet Hanımcığım, hoşça kalın.
Oldu. Hadi Allah'a emanet olalım.
Bay bay.
Kolay gelsin, iyi günler.
<laughs> Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Sizin ekstradan, fazladan söyleyeceğiniz başka bir şey var mıdır? Böyle hani bunu da unutmayalım diyeceğiniz.
Tabii tüp bebek çok yeni bir kavram.
Hı hı.
İlk ürünlerini 1978 yılında vermiş.
Hı hı.
Ama çok hızla gelişen, tıbbın çok önemli alanlarından birisi. Tüp bebek daha belki bilgilerimiz, gelecekteki bilgilerimizin çok daha azı olabilir. Ama umut ediyoruz ve görüyoruz ki en son hafta sonu TSRM dediğimiz Türkiye Tüp Bebek şeylerden, derneklerden birisinin kongresi vardı. Çok verimli, çok başarılı bir kongreydi. 1000'e yakın bir katılım vardı. Orada bilgi paylaşımları oldu, yurt dışı katılımcılar vardı. Türk meslektaşlarımızın yurt dışında çalışanları vardı. Çok güzel bir değerlendirme oldu. Her gün yeni şeyler görüyoruz. Her gün yeni bilgilerle karşılaşıyoruz. Her yeni yılda yeni umutlar ve yeni bilgilerle yeni tedavi protokolleri artarak bu başarıları artırmaya çalışıyoruz. Ama daha bir süreç var önümüzde.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.
Hastalarımıza da sabır diliyorum. Gerçekten zor.
Haklısınız ama çabalarınız için teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Doktor Uğur Hamurcu'yla Tüp Bebeği konuştuk.